Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan web pazarından random hesap alacağız. Bugün alacağımız hesap bu arkadaşlar. 1-3 skin arası e-postaları random hesap. Stok durumu 200 taneymiş. E-posta %100 değişiyor. Değiştirmek için bu linke basın. Okey. Hesapta minimum 1, maksimum 3 skin çıkmaktadır. Server rastgeledir. Alalım. Şimdi arkadaşlar hesabımıza girdik. Hesabın konumu ABD'ymiş. Okey. Hemen şöyle bir ranka bakalım. Gümüş. Aynen. Gold. Gold gümüş takılmış hesap. Hemen koleksiyona basmak istiyorum. Klasikten başlayalım. Klasikte bir şey yok. Bunu asil klasik zannetmiştim. Sevinmiştim. Ama Kingdom klasikmiş. Okey. Shorty. Bunda da bir şey yok. Geçtik. Frenzy. Bu ne oğlum? Yine bir şey yok. Enteresan. Ghost'ta bunda da mı bir şey yok? Bunda da bir şey yok abi. Okey. Şerif. Şerif de boş. Enteresan bir hesaptayız abi. Stinger geçtim. Spectre'da sarmalı Spectre var. Güzel. Bu skin'i seviyorum. Bucky'ye geldik. Bir şey yok. Judge. Bunu da geçtik. Bulldog da geçtik. Guardian. Bunda da mı bir şey yok oğlum? Hesap boş lan galiba. Geldik Phantom'a. Phantom'da Afet Phantom var. Renkleri fullenmiş. Güzel. Geldik Vandal. Yağmacı Vandal. Başka. Başka bir şey yok. Marshal'a geçtik. Operatör Uranyum ateşleyici operatör var. İsmi uzun olan bir operatör var. Bu operatörü çok seviyorum. Bunu oynarız abi. Başka bir şey yok hesapta. Okey. Ares Odin'i geçtim. Geldik bıçaklar arkadaşlar. İnşallah hesapta güzel bıçaklar vardır. Skin yok bari bıçak olsun. Bastım. Mahvolmuş kralın kılıcı var. Ben bunu bayağı seviyorum. Okey. Başka diğerleri de Battle Pass. Hesap bu sefer boş çıktı abi. Hemen deneyelim. Alıştırmaya basalım. Sensimizi ayarlayalım. Okey. Oğlum bunlar nasıl hareket ediyor ya? Heh tamam. Bıçak çok güzel lan. Bıçağa baksana. Oy. Bu arada pingi hissetmiyorum. Pingimiz 146 ama hissetmiyorum. Ayarları kıs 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 kıs. Heh tamam. Şimdi oldu. Bıçak harbiden fenasal bıçak. Şuna baksana oğlum. Güzel bu bayağı. Vandal. Her zamanki Vandal zaten.
Phantom. Gayet ideal. Şuna baksana. Spray transfer ya. Dexa aim. Dexa Afet Phantom aim. Bir de operatör vardı. Güzelmiş ha. Bu harbi güzelmiş. Alınabilir. Son olarak da Spectra. Sarmalı Spectra. Düz. Gayet güzel bir skin. Yalnız bu cross'u beğendim he. Bu cross'un ayarları neymiş? Böyle bir şey. Okey. Bunu yaparız. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Hesap bu sefer boş çıktı. Biraz üzücü oldu bu. Neyse, yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.